Merhaba arkadaşlar, Sosyal Tesafası kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerle. Arkadaşlar sizlere yeni bir sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğenirseniz, kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başarılı oyuncu Adnan Uzun. Karizmatik görüntüleri geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntülerden hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Aşın git benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.